Hocam e, sorumuz şuydu. Bagamız hafif olursa bir gram hafifletirsek nasıl bir etkisi olur?
Hı hı.
Veya bir gram ağırlaştırırsak nasıl bir etkisi olur? Önce etkisini anlatacağım ama önce şuna karar vermeliyiz. Bu motosikletin fabrikasyon değeri on sekiz gram. Standart bagamız var. Biz bu motosikleti sürekli düz yolda kullanıyoruz. Bize göre hani rampada kullanmıyoruz ve aksesuarsız boş kullanıyoruz. Top speed'e hani, e, ne bileyim motor daha devirli gidiyor. Daha düşük devirde. Misal şöyle söyleyeyim sana. E, yüz yirmi kilometre hızla giderken motorum dokuz bin devire yakın veya sekiz bin devirde yüz yirmi kilometre hızla ben sabit gidiyorum. E, ne istiyorsun? Ben daha düşük devirde yüz yirmi kilometrede sabit gideyim istiyorsan eğer bunu bir gram, iki gram bunu deneme yanılma da yapmak gerekebiliyor bazen.
Hı hı.
Çünkü hani bazen ağır geliyor, bazen optimizasyonları oluyor.
O optimizasyonu olacak, doğru.
Şeyimiz şu, hani ağır baga takarsak düz yolda daha düşük devirde daha yüksek vitesi kullanabiliriz.
Yani ben ağır baga takarsam son hızım artabilir.
Son hızın kesin artacak anlamına gelmez. Son hıza daha düşük devirde çıkabilirsin.
Eğer motorumun ömrü varsa, gücü varsa ve buradaki hattımda kayışımın daha çıkabileceği yer varsa hızım artabilir.
Gücü yetiyorsa, yolumuz uygunsa, evet. Hızımız, e, hani standardı, kayışı tam tepeye çekemiyorsa tepenin altında burada nereden baksan, e, iki buçuk milim, üç milime yakın şurada bir pay var.
Hı hı.
Kayış buraya da çıkabilir ama bunu bunun üzerinde açık çalıştırıp bakmakta fayda var. Neden? Kayış buraya çıkabilir ama burası müsaade ediyor mu? Buraya çıktığı zaman buraya da sürtebilir.
Dolayısıyla keyfi baga ağırlığıyla oynamanın anlamı olmayabilir.
Ya bunu bir deneme yanılma yapıp görmek lazım şimdi.
Ezbere konuşmuyoruz.
Bunu, bunlar üzerinde şu an yapıp denemedik.
Tamam. Peki ağırlığımızı küçültürsek?
Ağırlığımızı küçültürsek motorumuz tabii ki, e, top speed'e örneğin on saniyede çıkıyorsa bu on bir on iki saniyeye çıkabilir. Ama burada kalkışta bagalarımızı hafiflettiğimiz zaman kalkışımız yüksek devirlerde kalkıp devri düşürmeden vites büyütüyor sürekli. Hani mesela bir arabadan örnek vereyim. Ee, D C T sistem veya D S G şanzıman veya otomatik bir araçta, e, bir drive modumuz var. Bir de spor modumuz var. Spor modu aldığımız zaman ne yapıyor? Araba güçlü güçlü vites attırıyor. Ne yapıyor? altı bin devirdeyken tak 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 vitesleri yükseltiyor.
Hı hı.
Ama drive modu aldığımız zaman üç bin devir, üç bin beş yüz deviri gördüğü zaman araba hani fazla yüksek devire çıkmasına ihtiyaç duymadan vitesini tatlı bir şekilde büyüterek gidiyor. Daha düşük devirde daha hızlı gitmeni sağlıyor.
Ama dry modu aldığım şey, spor modu aldığımız zaman daha yani, e, yüksek devirde gidiyor. Şimdi biz bu bagayı hafiflettiğimiz zaman direkt spor modda kullanıyoruz bu motoru.
Spor moduna mı almış oluyoruz?
O etkiyi yaratıyor. Ama rampa çekişlerimiz seri.
Bir tork al-, bir, bir tork alıyoruz.
Tabii.
Gerekirse son hızdan feragat pahasına.
Tork alamıyoruz aslında. Bunu hafiflettiğimiz zaman e, tork değil de devirden yürüyoruz.
Hmm.
Tork nedir? Tork düşük devirde bile motor yığılmadan, düşük devirdeyken bile yüksek vitese taktığın zaman motor seni çeker sürükler. Bu torktur.
Hı hı.
Ee, ama bu motorun torku yetiyorsa bu bagayı ağırlaştır. Motorun torku kurtarıyorsa daha erken hızlanmanı sağlar. Yani baga ağırlaştırdığın zaman motor hızlı gidecek anlamına gelmiyor. Motorun torku yetiyorsa çabuk hızlanırsın. Ama alt devirlerin e, dur kalkların, rampalarda dur kalk veya arkçın varsa motor baygınlaşır. Çok geç hızlanır fazla ağır koyduğun zaman. Veya standart ölçüleri, fabrikasyon, çünkü adam bunu Avrupa şartlarına göre yapıyor. Biz günümüz Türkiye'sinde yol şartlarımız farklı olduğu için, kullanım amaçlarımız da farklı olduğu için bazen fabrikasyon standartlar bize yetmeyebiliyor. Bunu kendimize göre uyarlamamız gerekebiliyor. P C X'lerden örnek vereyim. Bir arkadaşım da geldi, P C X iki bin yirmi iki kullanıyordu.
Merhabalar.
Ee, ticari kullanıyor arkadaşımız. Motosikletiyle dik rampalarda dur kalk yaparken çok zorlanıyor. Sürekli debriyaj balatası yanıyor. E, orijinal bagası on dört, şey on sekiz buçuk muydu? Değil mi? on sekiz buçuktu tarttık. Biz ne yaptık? on dörde çektik bagalarını. Şu an motoru aa dedi abi fişek gibi seri yırta yırta çıkıyorum ben rampalarda.
Burada kritik nokta o zaman ezbere hareket değil. Motorun imkanı var mı bir? Benim kullanımıma göre ben motorda ne gibi bir değişiklik istiyorum iki.
Ki.
Yani ezbere, e, gelip ben kaç gram takayım diye hareket etmek yanlış olabilir. İlla da fabrikanın taktığı yüzde yüz benim ihtiyacımı karşılayacak diye bir kale yok.
Tabii.
Gerekirse küçük dokunuşlarla çok maliyetli olmayan bir şekilde motorumdan verimimi arttırabilirim.
Aynen. Hı hı. Tabii.
Ee, bunun için de sanırım seni bir ziyaret etmemiz gerekebilir usta.
Yani elimizden geleni yapacağız. Bizim de hani bazı modellerde yapıp denediğimiz modellerde tamam nokta atışı şunu kullan motoru görmeden direkt söylediğimiz oluyor. Bazı modellerde de bir denememiz gerekebiliyor. Ee, şimdi yani P C X'lerde denedik, artık çözdük. Sıkıntı yok.
Onlar optimize.
Onlar direkt hiç görmeden söylüyoruz. Ama bu grupta bir hani kullanıcı ne şekilde kullanıyor? Ne amaçlı kullanıyor? Nasıl kullanıyor? Hangi yolla daha yoğun gidiyor? Neye ihtiyacı var? Önce bunu anlayacağız. Yoksa kaç gram baga takalım diye bir şey yok abi yani. Kaç gram baga takacağız? Bunu araç sahibine de soramayız. Bunun kararını biz burada hani bilgimizi kullanarak Ve bazı şeyleri de denemek lazım. Şimdi yani ne bileyim bunu hızlandıralım. Baga koy, bagaları ağırlaştırırsak bu kayış yukarı çıkacak anlamına gelmiyor. Çünkü bagamız ne kadar ağırlaşırsa ağırlaşsın.
Yerimiz yoksa çıkamayacak.
Baga vites değiştirme zamanını, vites değiştirme devrini ayarlıyor. Baganın görevi o. Şu hareketi yaparak kayışımızı yukarı çekiyor. Bagamız ağır olursa bu daha hızlı erken gitmek isteyecek. Bagamız hafif olursa daha yüksek devirdeyken yavaş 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 gidecek.
Yani aslında şu basit roller bizim motosikleti kullanırken ki gaz devrimizle motorun tepkimesi arasındaki ilişkiyi belirliyor.
Bu. O ayarlıyor. O belirliyor. Onda bitiyor.
O zaman bir sonraki videoda ustam bunların farklı şekilleri olduğu zaman verimini konuşalım istersen. Hatta benim, e, küçük skuterim üzerinde şu anda farklı bir var.
Şekil olarak farklı olarak. Bazıları var universal. Bazı motosikletlere çok güzel uyuyor. Ama bazı motosikletlere de daha sonradan problem çıkarabiliyor.
Evet, bunları da ayrıyetten seninle konuşmak isteriz ustacığım.
Şimdi bir de hocam kısa şunu da söyleyeyim. Şimdi e, ağır baga koyarsak veya farklı baga koyarsak bu motor top speed'i yükselecek anlamına gelmediğinin nedenini söyleyeyim. Şu açı sabit zaten. Bu açı sabit olduğu için kayışı daha yukarı çıkaramaz. Zamanını bunun bir anda gitmesini sağlayan olur. Yavaş yavaş gitmesini sağlayan olur. Bu yani baganın hafiflik ağırlık şeyi bunun zamanı. Şunun devrine göre, motorun devrine göre bunu ayarlamasıdır baga.
Kayışımız neredeydi usta?
Kayışımız burada hocam. Çünkü P C X'ler normalde Avrupa'da yüz altmış C C.
Bu kayışın dışında ayrıyetten soğutma kanalları olabiliyor yanlış görmediysem, ya da bu şekilde dış kısmı düz olabiliyor.
Türkiye'ye yüz yirmi beş geldi hocam. Bunda yok. Bir de hocam kayışlarda yön olayı var ya. Bu yazı ters baktı düz baktı olayı var ya.
Evet. Evet.
Hocam kayışta yön varsa eğer şu ok işaretine ihtiyacımız var.
Kritik nokta bizim için ok işareti.
Ok işareti kesinlikle önemli. Eğer ok işareti yoksa bunun yazısı böyle de baksa olur, böyle de baksa olur. Bir şey değişmez. Motor ters de gitmez yani. Hiçbir şey olmaz.
Tamamdır.
Yönü olan kayışlarımızda kesinlikle ok işareti. Yön bu.
Tamamdır ustacığım. Teşekkür ediyoruz.
Ee, bu hocam kısa soğutucu anlam, hani çabuk soğusun diye yeni model, modellerde üstü de tırtırlı kayışlarımız var.
Hı hı.
İşte Mitsubishi'lerimiz, bilmem neremiz, markalara girersek var.
Evet.
Onlarda da ok işaretleri var. Hani S Y M bunu kullanmış. Yani onu kullanırsak daha mı iyi olur? O ayrı bir konu. Standardı neyse, fabrikasyon şeyi neyse onu kullanacağız orijinali.
Gayet iyi.
Durum bu.
Zaten e, kayışta ölçü önemli.
Ölçü önemli.
E, ona dokunmamıza gerek olmuyor.
Kayışımız
Fakat bagalarda kullanım, kullanım tercihimize göre değişiklikler yapabiliriz.
tabii yapabiliriz.
Ama bu her zaman sabit bir sonuç verecek anlam ifadesi etmiyor.
Tabii ki.
Motorumuzun imkanı varsa biz onu bagayla değerlendirebiliyoruz yalnızca.
Motorumuz değerlendirebiliyoruz. Hani sürücümüz ne şekilde kullanıyor, ne amaçlı kullanıyor, ona göre bir değerlendirme yapmak gerekiyor. Bazen deneme yanılma da yapmak gerekiyor. Teşekkür ederim.
Harika. Çok teşekkür ederiz ustacığım.
Rica ederim hocam.